Hoş geldiniz arkadaşlar. Küyahya Porselen Nale serisinden, çift dekorlu yirmi dört parça yemek takımı yüz elli lira. üç raflı çekmeceli, mutfak kiler erzak dolabı iki yüz otuz lira. Ahşap standlı, seramik yağlık sirkelik seti yirmi beş lira. Simfer'den inox otuz dört litrelik, midi fırın iki yüz yirmi lira. Gül dekorlu yaldızlı, on iki parça altı kişilik çay seti kırk lira. Berlin Dinamik serisinden, dörtlü granit tencere ve tava seti, cam kapaklı set üç yüz lira. Tatlı dekoratif ferforve meyvelik otuz lira. Hascevher'den küre çaydanlık takımı, bir litrelik demliği iki litrelik suluğu var doksan üç lira. Desenli seramik yirmi santimlik, yemek tabağı çeşitleri adet fiyatı on üç lira. Omese'den cam kapaklı, çelik kızartma tenceresi altmış lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Kapaklı kulplu, renkli çelik bol kase çeşitleri yirmi lira. Şeffaf akrilik kapaklı tereyağlık on iki lira. Esse'den silikon dört parça, kek kalıbı seti yetmiş lira. İki katlı aynalı, sarmaşık lardinyer kurabiyelik ve ikramlık, gold ve gümüş renk seçenekleriyle her biri altmış lira. Güral porselenden çiçek tabaklı, on iki parça karma renklerde kahve takımı yetmiş beş lira. Paşabahçe'den kapaklı dört parça karıştırma ve saklama kabı elli lira. üç katlı çok amaçlı ahşap çiçeklik, altmış beş santime yetmiş beş santim ölçülerinde altmış lira. Dişli vakum kapaklı, erzak saklama kabı seti elli beş lira. Tekerlekli üç raflı mutfak düzenleyici elli lira. Taşlı motifli, lüks sıvı sabunluk on üç lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Paşabahçe'den metal kapaklı, iki litre kapasiteli yatık kavanoz çeşitleri on beş lira. Çok amaçlı banyo ve mutfaklar için, metal köşe rafı kırk lira. Çiçek kapaklı pratik erzak kabı, yirmi litre kapasiteli farklı renk seçenekleriyle on lira. Paşabahçe'den ahşap kaşıklı ve kapaklı cam bal kavanozu on lira. Dekoratif ferforve peçetelik çeşitleri, farklı dekor çeşitleri ile on lira. Ahşap standlı, dört parça cam baharatlık seti yirmi lira.
Luminarc'tan kapaklı, sekiz yüz mililitre kapasiteli cam saklama kabı yirmi lira. Baykuş ailesi desenli, çocuk odası perde ve halı seti yüz altmış lira. Kili vantuzlu, plastik sabunluk çeşitleri yedi lira. L E D ışık görünümlü, büyük boy plastik vazo çeşitleri dokuz lira. İncir kapaklı, cam reçel kavanozu on üç lira. Paşabahçe'den üçlü, kilit kapaklı desenli mini kavanoz takımı yirmi dört lira. Kapaklı dört litre kapasiteli, mikser tası çeşitleri on lira. Bambu malzemeden, beş kilo tartım kapasiteli pratik mutfak terazisi kırk lira. Lav incecik serisinden, üç yüz mililitre kapasiteli iki liyalık sirkelik takımı on üç lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.